Yani Zeydan'ın başbakanlığını yaptığı, liderliğini yaptığı hükümetin son birkaç ayda yaşadığı sıkıntılar zaten Türk medyasına da çok yakından yansımıştı. Daha önce başarısız bir darbe girişimi olmuştu ve Müslüman Kardeşlerin Partisi ile kurdukları hükümetten güven oyu almayla ilgili çeşitli sıkıntılar yaşanmıştı birkaç hafta öncesinde de. Ve yeni hükümet kurulmuştu. Yani kabine değişikliğine gidilmişti. Yani aslında bu süreç çok da yeni bir süreç değil bu açıdan. Zeydan'ın liderliğindeki hükümet bir süredir ülkede yani çeşitli sıkıntılar, özellikle meşruiyet anlamında çeşitli sıkıntılar yaşamaktaydı. Şimdi Libya'daki genel duruma baktığımız zaman çeşitli sorunlar daha ön plana çıkıyor. Belki bugün Libya'da yaşananları daha iyi anlamak için onlara da bir bakmak lazım. Öncelikle bu iç savaştan sonra kurulan Milli Genel Kongre, yani seçimlerden sonra oluşturan Milli Genel Kongre'nin yapması beklenilen çeşitli görevler vardı. Fakat bu görevleri icra etme konusunda çok başarılı olamadılar. Bunların başında güvenlik ve istikrarın sağlanması geliyordu. Devlet kurumlarının yeniden inşası, çünkü iç savaş süresince devlet kurumları iflas etmişti. Ve tabii ekonomik olarak yeniden yapılandırma, yani petrol sevkiyatının bir düzene kavuşturulması ve ülkede yani yeni siyasi sistemin ne olacağı konusunda da bir fikir birliğine ulaştırması bekliyordu. Fakat bu konulardan hiçbiri bir netlik kazanamadı bu süre boyunca ve bu görevlerden hiçbir başlığında da başarılı olamadı hükümet.
Evet. Peki şu an son olarak ülkede durum nedir bu gelinen aşamada?
Bu gelinen aşamada ülkede hem siyasi anlamda çok büyük bir ayrım göze çarpıyor. Yani Milli Genel Kongre içerisinde bulunan siyasi gruplar çok parçalı durumda. Herhangi bir siyasi hedefler konusunda uzlaşamıyorlar. Uzlaşabilmiş değiller şu ana kadar da. Mesela işte milli tecrit, siyasi tecrit yasası çok tartışıldı. Bu konuda bile bir fikir birliğine varamadılar. Çeşitli tartışmalara neden oldu. Onun dışında federalizm tartışmaları ülkeyi çok derinden sarsmaya devam ediyor. Ülkenin yani şu anda Milli Genel Kongre'nin, yani ülkenin başkenti Trablus'ta, fakat Bingazi yani Sireneyka bölgesinde ise merkezin herhangi bir kontrolü yok. Bu bölgede daha çok federalistler, yani federalizm yanlısı gruplar hakimler ve burada da gene bir merkezi bir kontrolden bahsetmek mümkün değil. Çeşitli grupların birbirinden ayrı olarak çeşitli bölgeleri kontrol ettiğine yönelik çok ciddi iddialar görüyoruz. Zaten Başbakanın da yani güven oyunu kaybetmesi, yeni oylamada güven oyu alamamasının ve daha sonra da ülkeyi terk etmesinin altında bu federalizm tartışmalarının yattığını görüyoruz. Bu hafta içerisinde Federalizm yanlısı grupların Bingazi'de, yani Sirenaika'da merkezden habersiz bir şekilde petrol sevkiyatı yapması ülkede çok ciddi bir krizi tetikledi. Bu konuda çok ciddi eleştiriler mevcuttu Başbakan Zeydan'a. Çünkü bir türlü Sirenayka bölgesini merkezin kontrolü altına alamamıştı. Ve aslında yani yeni hükümeti kurmakla görevlendirilen kişinin de Savunma Bakanı olması aslında bu açıdan gelecekte merkezin nasıl davranacağını da bir şekilde gösteriyor. Daha güvenlik bakış açısının, güvenlikçi politikaların ön plana çıkacağı, belki Sirenayka bölgesine yönelik operasyonların yapılacağını haber veriyor.
Bir taraftan şimdi anlattığınız üzere bir federalizm tartışması söz konusu. Merkezi hükümetin kontrol altına alamadığı bölgeler, farklı grupların iktidarlarının altında bulunan bölgelerden bahsediyoruz ama Libya'nın komşularına baktığımızda onların bakış açısı ya da bu problemdeki etkinlik düzeyleri nedir? Nasıl gözlemleriniz var?
Yani şimdi zaten dışarıdan da çok ciddi bir baskı var. Çünkü Libya'da yani 2011 sonrası dönemde sınır kontrolü yapmak çok mümkün olmadı hiçbir şey için. Yani iç savaş boyunca zaten mümkün değildi. Sınır çok geçişken, silah sevkiyatları yapılmaktaydı. İşte bu hala bu sorun devam ediyor. Cezayir'den çok ciddi şeyler, baskılar var. Özellikle bu geçiş süreci yaşayan Tunus, Libya gibi ülkelere yönelik. Mısır ve Libya sınırında da gene benzer şekilde çeşitli suçlamalar karşılıklı gelip gidiyor. Yani bu devam edecektir önümüzdeki dönemde de. Çünkü sınır kontrolü yapılamadığı için bu farklı grupları da kontrol etmek yani merkez açısından çok mümkün değil. Zaten merkezin de şu anda güçlü bir ordusu yok. Yani temel sorunlardan bir tanesi de bu. Yani iç savaş boyunca örgütlenen milis güçleri iç savaş sonrası dönemde merkezi ordunun kontrolü altına alınamadı. Ve Libya'da iç savaş bittikten sonra da bireysel silahlanma çok hızlı bir şekilde devam etti. Yani bu trendin de önüne geçilemedi. Bu diğer komşu ülkelerden de ciddi baskıların gelmesine neden oluyor. Çünkü sınır güvenliği kontrol edilememekte. Bu tabii etkinin de kontrolsüz bir şekilde Libya'nın iç işlerinin de istikrarsızlaşmasına neden oluyor. Yani komşu ülkelerin Mısır, Libya'nın iç işlerine doğrudan, yani doğrudan demek tabii ne kadar doğru olur da çeşitli gruplar vasıtasıyla dolaylı bir şekilde etki etmesine de olanak veren bir durumu ortaya çıkarıyor.
Son olarak şu konuda da bilgi almak istiyorum sizden. Özellikle bu iç savaş döneminde Arap Baharı ile başlayan zincirde ekonomik talepler olduğu kadar demokrasi talepleri de söz konusuydu. Peki şu an bu durumun içerisinde o geçen süreçte Libya halkının demokratik taleplerinin ne kadarı karşılanabilmiş durumda ya da demokrasi olarak ne durumda şu an ülke?
Yani Libya'da şu an için demokrasiye dair herhangi bir tartışmayı konuşmak çok mümkün değil. Evet, 2011'de ilk Bingazi'de başlayan eylemlerde demokrasi talepleri çok ön plandaydı. Fakat iç savaş geçirmiş ve bütün devlet kurumları çökmüş bir ülkede şu anda yani bütün siyasi grupların da en öncelikli hedefleri ülkede istikrarı, güvenliği işte yeniden tesis etmek, devlet kurumunu yeniden inşa etmek. Yani bir devlet kurumu olmadığı için onu demokratikleştirmek de çok mümkün değil. Şu anda zaten aslında düşük yoğunluklu bir çatışma içerisinde yaşayan ülkeden bahsediyoruz. Yani tam bir iç savaş denmese de sürekli çeşitli işte grupların, aşiretlerin birbirleriyle çatışma içerisinde olduğu ve Libyalıların kendilerini çok da güvende hissedemediği bir ülkede yani demokratikleşme tartışması yapmak çok mümkün değil.
Evet. Evet, iyi. Orta Doğu araştırmacısı Nebahat Tanrıverdi, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Tekrar iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler.